Heyecanla beklediğiniz Kısmetse Olur haftanın finali yeni saatinde pazar akşamları saat 20'de Kanal D'de.
Bu insanı sevdiğim için benim sildim onu. Benim için artık yok, yok, yok.
Ama sizin ilişkinizi bu hale getiren biz değiliz, sizsiniz. Sizsiniz.
Dışarıda barışıklar, içeride kavgalı gibi davranıyorlar.
İşte Cansel Cördüğün maskesi de düşmeye başladı. Start çoktan verilmiş.
Bu ismi buraya yazacağımı da hiç düşünmemiştim. Eğer bu evden gidersen seninle gelirim. Sonuna kadar hem de. Sonuna kadar.
Bunu yapacağım hiç aklıma bile gelmezdi.
Kısmetse Olur haftanın finali pazar akşamı yeni saatinde yeni sürprizleriyle saat 20'de Kanal D'de.